Evet arkadaşlar, herkese esenlikler diliyorum. Kanalım Haydi Almanca Öğrenime hoş geldiniz. Ben Almanca öğretmeni Mehmet Küçükyıldız ve bugünkü konumuzu sizlerle paylaşayım. Bugünkü konumuz arkadaşlar Genitiv. Genitiv nedir'e giriş yapacağız bugün. Haydi başlayalım. Öncelikle biz ismin dört halini öğrendik Almanca'da. Daha sonra üç halini öğrendik. Bugün dördüncü halini öğreniyoruz. İlk hal, birinci hal dedikleri wer ve was ismin nominatif yani yalın haliydi. Der Lehrer singt, öğretmen şarkı söylüyor demiştik. İsimde herhangi bir takı yoktu. Die Lehrerin singt, das Kind singt. Artikeller orijinal halde, isimler yalın halde. Sonra üçüncü hal wem sorusuna cevap veriyordu. Kime sorusuydu bu. Buna biz datif dedik. Ich helfe dem Lehrer, öğretmene yardım ediyorum. Bakın ismin E hali oldu, çıktı ortaya. Ich helfe der Lehrerin, bayan öğretmene, efendim söyleyeyim dem Kind, çocuğa yardım ediyorum demiştik. Sonra wen ve was yani dördüncü hal. Almanların ismin hallerinde dördüncü hali akuzatif arkadaşlar. Ich höre den Lehrer, öğretmeni duyuyorum. Die Lehrerin, bayan öğretmeni, das Kind, çocuğu duyuyorum. Bu da akuzatif ismin i haliydi. Evet, nominatif, akuzatif ve datifi öğrendik. Almancadaki son hal aslında Almanca'nın ikinci hali, ismin ikinci hali olan wessen sorusuna cevap veren, kimin demek arkadaşlar, kimin sorusuna cevap veren genitiflere geldik bugün. Böylelikle Almanca'da ismin dört hali var ve bugün onu tamamlıyoruz. Genitiv nedir ona bakalım. Genitiv'de genellikle şöyle anlatılır. Nin nun hali. Nin, Ali'nin, Veli'nin, adamın vesaire gibi hali denir. Ama aslında Türkçe'de öyle bir ismin hali yok. Bunlar isim tamlaması arkadaşlar. Şimdi isim tamlamalarını nasıl yaptığımıza bakalım. İsim tamlaması en az iki isimden oluşacak tabii ki. Der artikeli inceleyelim. Bestimmte artikel der'de ne oluyor? Die Stimme, sesi. Lehrer, öğretmenin sesi diyeceğim bakın şimdi. Öğretmenin artikeli, Lehrer'in artikeli der. Şimdi bu ne olacak da öğretmenin sesi olacak? Bakın arkadaşlar, der des'e dönüşüyor. Die Stimme des Lehrers. Bir de sonuna ne eklendi arkadaşlar? S sesi eklendi. Die Stimme des Lehrers, öğretmenin sesi. Bu dediğim gibi Almanca'da ismin ikinci hali genitiv ama Türkçe'de isim tamlaması diyoruz biz bunları, unutmayalım. Nin nun hali diyen de var kolaylık olsun diye ama Türkçe gramer yapısında, dil bilgisinde biz buna isim tamlaması diyoruz. Neden? Bakın burada iki tane isim var.
Öğretmenin sesi bir şey bu kişiye ait. O yüzden de wessen sorusuna cevap verdi. Cümle kurmaya kalkarsam şöyle bir şey yapabilirim. Die Stimme des Lehrers ist schön. Öğretmenin sesi, bakın tersten gidiyorum, dikkat edin. Öğretmenin sesi güzel dedim. Peki unbestimmte Artikel'de bunu yapmaya kalksam nasıl yapacağım? Hemen bakalım. Die Stimme eines, bakın ein, buradaki des'in e sesini buraya yapıştırdım. Die Stimme eines Jungen, bir delikanlının sesi, ist schöner, daha güzel. Burada da ne oldu arkadaşlar? Sonra ne geldi? Ama bunun genitifle ilgisi yok. Bu Junge N deklinasyon dediğimiz N deklinasyon, N çekimlerine tabi olan isimlerden bir tanesi. O yüzden ne aldı? Bunun datifinde de ne alacaktı? Akuzatifinde ne alacaktı? N deklinasyona tekrar döneceğiz arkadaşlar. Peki Possessivpronomen'da ne oluyor? Die Stimme meines Mannes ist am schönsten. Adamımın değil de kocamın diye tercüme ederim burada tabii ki. Bir bayan söylüyor bunu. Die Stimme meines Mannes ist am schönsten. Kocamın sesi en güzeli diyor. Peki bir yandan da fiillere özür dilerim, sıfatları ne yapıyorum? Derecelendirdim burada. Onu da görmüş olduğunuz sıfatlar konusuna yaklaşıyoruz çünkü. Ne yaptık arkadaşlar? Der artikeli des'e dönüştü. Lehrers oldu. Eines Jungen oldu. Meines Mannes oldu. Peki hoca diyeceksiniz, burada sadece S var. Burada ES var. Bunun sebebini şöyle kısaca açıklayalım. ES gördüğünüz yerlerde şuna da dikkat edin arkadaşlar. Eğer tek heceliyse Mann, bakın burada tek heceli. Ne yapıyoruz? ES sesini koyuyoruz. Bunun dışında çok heceli de olsa sonu S ile, scharfes S ile, X ile, Z ile, T Z ile bitenlerde de ne yapacağız? ES sesi koyacağız. Çünkü bu seslerden sonra sadece S koymak anlamlı değil. Çıkaramayız o sesi. Mesela des Hauses tek heceli ama ES. Des Tanzes tek heceli ama ES. Neden? Çünkü bu seslerden sonra S takmak bir mantık içermiyor. Bir fonksiyon olmaz yani. O yüzden ES geliyor. O ne diyoruz arkadaşlar? ES tek hecelilerde ve sonu şurada gördüğümüz, seslendirdiğimiz harflerle biten isimlerde kullanıyoruz. Peki S nerede kullanıyoruz? S arkadaşlar çok hecelilerde kullandık gördüğünüz gibi. Lehrers, Vaters gibi. Oralarda kullanırız. Ayrıyetten Şahıs isimlerinde, özel isimlerde yani S kullanabiliriz arkadaşlar. Kullanırız daha doğrusu. Peters Hausaufgaben. Peter'in ev ödevleri. Burada ne yaptık? S kullandık. Peki sonu S ile biten bir isim olsaydı, özel isim olsaydı o vakit üstten apostrof yani kesme işareti koyuyoruz sadece arkadaşlar. Thomas, vurguluyorum orada bakın. Thomas Buch. Thomas'ın kitabı diyorum. Bunun dışında S'yi bir yerde daha kullanacağım arkadaşlar. Sonu iki tane sesli harfle bitiyorsa, diftongla bitiyorsa, tamam, iki sesli harfle bitiyorsa orada da bir daha E koymak yerine ne yapmışlar? Sadece S koymuşlar arkadaşlar. Des Schnees, karın soğuğu. Des Baues, yapının. Des Haies, köpek balığının dişleri derken. Peki özetle der ve das'ta bu kurallar geçerli. Die'de ne olacak? Ona bakalım. Die'de bestimmte Artikel'de ne yaparız? Die Stimme sesi kimin? Bayan öğretmenin sesi diyeceğim. Die ne olacak bakalım arkadaşlar, onu görelim. Der'e dönüşüyor. Genitiv'de der'e dönüşüyor. Die Stimme der Lehrerin bayan öğretmenin sesi anlamına geliyor. Cümle kurarsam da bakın hepsi objem oluyor burada. Subjektim oluyor burada. Die Stimme der Lehrerin ist schön. Bayan öğretmenin sesi güzel diyorum. Tamam. Şimdi die der'e dönüştü. Sonda bir ek geldi mi? S, S nerede? Yok arkadaşlar. Die der'e dönüşüyor. O kadar. Unbestimmte Artikel'de ne yapıyoruz? Aynı ES'yi koymuştuk biraz önce. Burada da ER'yi mi koyacağız acaba? Bir bakalım. Die Stimme einer Frau ist schöner. İşte bayan öğretmenin sesi güzel dedik. Burada da diyor ki bir bayanın, başka bir bayanın anlamında söylüyor bunu herhalde. Bir bayanın sesi daha güzel diyor. Einer Frau. Peki Possessivpronomen die Stimme meiner. Bakın burada ER meine geldi. Dein olsaydı deine gelecekti. Sein olsaydı seine gelecekti. Aitlik zamirlerine geliyor yani. Die Stimme meiner Frau, eşimin sesi ist am schönsten. En güzeli diyor. Peki arkadaşlar die der'e dönüştü. Bu der'i nerede gördük? Ein'da da gördük. Mein veya da diğer aitlik zamirlerinde ekleyerek göreceğiz. Das'a geldiğimizde das der'le hemen hemen aynı arkadaşlar. Die Stimme Mädchen kızın sesi diyeceğiz. Das'ı neye çevireceğiz sizce? Des'e çeviriyoruz arkadaşlar. Die Stimme des Mädchens. Aynı der'de olduğu gibi bakın. Buraya da bir tane S geldi. Neden? Çünkü iki heceli zaten. Die Stimme des Mädchens kızın sesi ist schön. Güzel. Peki unbestimmte Artikel aynı mantıkla S'yi aynı yapıştırmayı düşünüyorum. Die Stimme eines Kindes ist schöner. Bir çocuğun sesi daha güzel.
dedik. Ne yaptık? Des'i aynı ekledik. Hemen Possessiv'e bakalım. Die Stimme meines Kindes ist am schönsten. Benim çocuğumun sesi çok daha güzel. En güzel pardon. Am schönsten en güzeli. Güzel, daha güzel, en güzel şeklinde gidiyor çünkü. Peki burada ne yaptık? Das des'e dönüştü. Onu gördük. Eine eklendi, meine eklendi. Dediğim gibi şahıs zamirler başka olsaydı sein, ihr neyse ona eklenecekti. Çoğul diye geldik. Burada ne olacak ona bakalım. Die Stimme Kinder, çocukların sesi diyeceğiz. Die ne olmuş daha önce? Der'e dönüşmüştü. Burada ne olacak ona bakalım. Yine der'e dönüşüyor arkadaşlar. Die Stimme der Kinder, çocukların sesi. Ist schön, çocukların sesi güzel. Bakın sind demiyorum. Çocuklar tamam çoğul ama die Stimme tekil arkadaşlar. Çocukların sesi benim öznem tekil yani. Peki devam edelim. Bu der'e dönüştüğüne göre ein'da ne yapacağız? Ein'da bir şey yapamayacağız arkadaşlar. Çünkü çoğullarda ein'i kullanamıyoruz. Ne yapabiliriz? Indefinite pronomlar kullanabiliriz. İşte bazı çocukların, çoğu çocukların gibi. Onu kullanalım, onu da görelim bari. Die Stimme, mancher, bazı dedim. Kinder ist schöner. Bazı çocukların sesi daha güzel. Çocukların sesi güzel ama bazı çocukların sesi daha güzel dedi. Manch ne yaptık arkadaşlar? E'yi ona yapıştırdık burada gördüğünüz gibi. Burada E sesi mor olmuş ama yeşil olsa daha güzel olurmuş. Possessive pronoun aitlik zamirleri. Die Stimme meiner Kinder ist am schönsten. Benim çocuklarımın sesi en güzeli diyor. Tabii ki insanın çocuğun sesi en güzeli olur kendisine göre. Şimdi ne yaptık arkadaşlar? Die çoğulda der'e dönüştü gördüğünüz gibi. Onu ne yaptık? Indefinite pronomlara takabiliriz. Burada ein'i kullanamıyoruz. Sakın unutmayın arkadaşlar. Sonra da aitlik zamirleri de ne yaptık? Bu der'i yedirdik, yapıştırdık. Özete bakarsak arkadaşlar der des olmuştu. S ya da sadece S kullanabildik ismin sonunda. Unbestimmte Artikel'de eines oldu. İsmin sonuna E ya da ES geldi. Aitlik zamirlerinde de aynı şeyi yapıyorum. Bu des'teki ES'i aitlik zamirine yapıştırıyorum. Meines, ihres, seines şeklinde. İsmin sonunda S ya da yani ES ya da S geliyor sadece. Die'de ne yaptık arkadaşlar? Die der'e dönüştü. İsmin sonuna herhangi bir takı gelmiyor. Der'i aynı birleştirdiğimde einer oluyor. Yine ismin sonuna herhangi bir takı gelmiyor. Meine'a da aynı şey yapıyorum. Ein'de ne olursa meine'de de aynısı oluyor arkadaşlar. Meiner oldu. İsmin sonuna bir şey gelmiyor.
Das'la der tıpatıp aynı. O yüzden detaylı anlatmayacağım. Çoğul de şuna dikkat edeceğiz. Die artikeli çoğulda der'e dönüşüyor. Ein kullanamıyorum. O yüzden oraya çizgi attım. Ama neyi kullanabilirim? Bazı, çoğu gibi artikel cümlelerini kullanabilirim. Possessivlerde yine ne oldu? Meiner oldu. Yukarıdakiler aşağıya geldi. Meiner, ihrer, seiner şeklinde yapabiliriz. Peki aşağıdaki cümleleri şöyle bir incelerseniz sıfatların sonuna ne gelecek? EN sesi gelecek. Neden? Çünkü orijinal ses der des'e dönüştü, die der'e dönüştü, das des'e dönüştü, die der'e dönüştü. Yani orijinal sesi koruyamadığı için artikel, tamam, die'ken efendime söyleyeyim der olduysa, der ve dasken des olduysa o vakit ne oluyor? Sıfattan sonra en geliyor arkadaşlar. Die Tasche des neuen Lehrers. Des olduğu için bakın neuen Lehrers. Yeni öğretmenin çantası. Die Tasche der neuen Lehrerin. Yeni bayan <clears throat> öğretmenin çantası. Die Tasche des neuen Mädchens, yeni kızın çantası. Die Tasche der neuen Schüler, yeni öğrencinin çantası. Hepsinde ne var? En var. Çünkü artikel orijinal kaybedip ses değişikliğine uğramış. Sıfatlar konusunda zaten bunları detaylandıracağız. Peki cümleler içerisinde nasıl kullanabiliriz bakalım. Öncelikle Ich habe hier ein Deutschbuch gefunden. Burada bir Almanca kitabı buldum. Wessen Buch ist das? Bakın Genitiv sorusu geldi. Wessen? Kimin kitabı bu diye sordu. Kimin? Hemen cevap geliyor. Das ist das Buch unserer neuen Deutschlehrerin. Bu bizim yeni Almanca öğretmeninin kitabı. Bakın unserer die der'e dönüştüğü için ne yaptık? Buraya yapıştırdık. Neu'un yanına ne yaptık? En çünkü die der'e dönüştü. Bu yeni Almanca öğretmenin kitabı. Das ist ihr Buch. Bu onun kitabı. Bayanlarda ihr diyoruz, unutmayalım. Onun kitabı. Ne yaptık? Burada arkadaşlar ihr'i Genitiv gibi kullanabildik. Peki başka bir soru gelsin. Warum funktioniert das Gerät nicht? Bu alet niye çalışmıyor diye soruyor. Bakın Genitiv cümle kurabilirsiniz. Drücken Sie den roten Knopf des Gerätes. Aletin kırmızı düğmesini basın. Kırmızı düğmesine basın. Bakın burada ne yaptı? Akuzatif kullandı. Burada ne yaptı? Nominatif kullandı. Peki arkadaşlar ist nominatif istediği için das Buch unserer Deutschlehrerin. Burada nereye basacağımı sorduğu için akuzatif oldu. Wohin sorusu. Den roten Knopf des Gerätes. Aletin kırmızı düğmesine basın diyor. Burada da ne yaptık? Genitifi bu şekilde gördük arkadaşlar.
Hemen devam edelim. Was suchen Sie? Wessen Buch suchen Sie? Ne arıyorsunuz? Kimin kitabını arıyorsunuz? Varsayalım bir kütüphanedeyiz ya da kitap satan bir yerdeyiz. Böyle bir soru geldi. Cevap olarak Ich suche Schillers Buch Die Räuber. Schiller'in Haydutlar adlı kitabını arıyorum. Bakın Schiller'in derken ne yaptım? Bir S koydum. Aman yukarıdan apostrof bir şey koymayın arkadaşlar. O İngilizce'de var, Almanca'da yok. Apostrof ne zamandı? Sonu S ile bitiyorsa önüne koyuyorduk harfin. En sonuna koyuyorduk yani. S'yi vurgulamak için. Peki, Ich suche Schillers Buch Die Räuber. Schiller'in Haydutlar adlı kitabını arıyorum dedi. Ne yaptık burada? Genitiv gördük. Sein Buch ist bei den Klassikern hinten rechts. Onun kitabı arkada sağ tarafta klasiklerin olduğu yerde diyor. Die Bücher des Autors. Yazarın kitapları. Bakın yine S geldi, des geldi. Neden? Der Autor'du. Die Bücher des Autors sind. Burada sind oldu çoğul, neden? Kitapları diyor. Burada çoğul arkadaşlar. Die Bücher des Autors sind im Sonderangebot. Yazarın kitapları indirimde diye cevap verdi aynı zamanda. Şimdi burada da genitifi gördük. Sind auch andere Bücher von dem Autor da? Günlük konuşmada genitif pek olmaz arkadaşlar. Onu söyleyeyim size. Genellikle nerededir genitif? Yazı dilinde, resmi yazışmalarda, hukuk dilinde vesairedir. Yani C1'dedir neredeyse. B1'de gireriz bu şekilde isim tamlaması olarak ama genellikle karşımıza daha yüksek Almanca'da çıkacak. Sind auch andere Bücher von dem Autor da? Von dem Autor'u genitif yerine çok kullanacaklar arkadaşlar. Göreceksiniz. Ama genitifte kullanmayı ihmal etmeyin tabii ki. Aletin düğmesi derken genitif kullanmayı tercih ederim ben. Bir önceki örnekteki gibi. Fast alle Bücher von dem Autor sind hier zu finden. Neredeyse yazarın bütün kitapları burada bulunur. Bakın burada genitif yerine ne kullandı? Von artı datifi kullanmayı tercih etti. Evet, genitif konusunu burada girişini yaptık açıkçası. Daha sonra devam edeceğiz. Ama bilmenizi istiyorum. B1 konusudur. Fakat C1'de C2'de daha çok karşıma çıkar çünkü hukukta çok kullanılır. O nedenle bize yarayacağı kısmını öğrenmenizde fayda var. Eğer günlük dilde kullanacaksanız basit isim tamlamaları olarak kullanırsınız. Ama üniversite okuyacaksanız da o vakit bir sonraki derslerimde göreceğiniz fiiller ve prepozisyonlarla da kullanmak zorunda kalırsınız. Evet, konumuz burada tamamlandığına göre artık ne deme zamanı? Tschüss deme zamanı. Esen kalın, kendinize iyi bakın arkadaşlar. Görüşmek üzere.